Merhaba değerli izleyicilerim. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile yeniden karşınızdayım. Bugün de sizlere muhteşem ikilimiz, Türkiye'nin sevilen isimleri, güzeller güzeli, başarılı oyuncumuz Ebru Şahin'den ve ünlü basketbolcu Cedi Osman'dan yepyeni görüntüler sunacağım. Yepyeni görüntüleriyle gündem olmayı başaran, hayranları tarafından sevilen ikiliyi buyurup kanalımda sizler de seyredebilirsiniz. Seyredirken kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Şimdilik benden bu kadar. Her yeni gün yepyeni videolarımla karşınızda olmak dileğiyle. Hoşça kalın arkadaşlar.